Abdullah İbni Hubeyk'le ilk karşılaştığım anda bana dedi ki diyor, Ya Horasaniyyü, ey Horasanlı, ey Horasanlı, innema hiye erba'un la gayr. Şu dört tane şeye dikkat et. Başkası o kadar önemli değil ya. Şu dört şeye dikkat edersen kurtuluştasın. Birincisi aynuke, gözlerin. İkincisi lisanuke, dilin. Üçüncüsü kalbuke, kalbin. Ve dördüncüsü ve hevake, nefsin istek ve arzuların ya. Fanzur, iyi dinle diyor. Gençler, öğrenciler, talebeler siz de iyi dinleyin. Fanzur, iyi bak diyor. Fanzur ayneke la tanzur biha ila ma la yahillu. Gözüne iyi bak. Gözüne iyi sahip çık. O kendisine helal olandan başka birine, başka bir şeye hiçbir zaman bakmasın. Ancak helal olana baksın. Yani hiçbir zaman haram olana o gözün bakmasın. Çünkü göz nedir? Şeylerin sirayet eder. Hatırlarsanız İbn Ataullah Sekenderi'nin Tacul Arus'ta yani. Gözün baktığı şeyler damarlara, diğer azalara sirayet eder ya. Göz harama baktığı zaman artık alışmış olur ya. Bir sefer başka azalara sirayet eder. Bu birincisi, gözüne dikkat et diyor. Allahu Teala'nın haram kıldıklarına bakma. Ancak helal kıldıklarına, sana helal olanlara bak. Vanzur lisaneke, ve diline dikkat et. La tekul bihi şey'en ya'lemullahu Teala hilafehu min kalbike. Yani Allahu Teala'nın kalbinde muhalef edecek şeyleri konuşmasın. Dilin ancak ve ancak doğruyu konuşsun, hakkı konuşsun, Allah'ı zikretsin. İki, vanzur kalbeke, ve kalbine dikkat et. Kalbine dikkat et. La yekun fihi gillun ve la haktun ala ahadin minel müslimin. Müslümanlardan hiçbirine, kim olursa olsun, hiçbir zaman diyor Müslümanlardan kimseye nefret ve kin bulunmasın kalbinde. Müslümanlardan hiç kimseye kalbinde kin ve nefret bulunmasın. 3. Vanzur hevâke lâ tehvâ şey'en mineşşehri. Dördüncüsü de arzularına dikkat et. Şer tarafına hiçbir zaman yönelmesin. Hayır tarafına yönelsin.
فَاِذَا لَمْ يَكُنْ ف۪يكَ هَذِهِ الْاَرْبَعَةُ مِنَ الْخِصَالِ. Eğer senden bu dört şeyi, dört tane şeye dikkat edemezsen, bu dört tane gözüne, diline, kalbine, heva ve hevesine, istek ve arzularına dikkat edemezsen, فَجَعَلِ الرَّمَادَ عَلَى رَأْسِكَ فَقَدْ شَقِيدَ. Toprağı başına çal da altında yat diyor. Çünkü sen ehli şakavetten, kötülerdensin ya. Bu dört taneye sahip olamıyorsan ya.